Düşündük ve çözüm ürettik. Çözüm nedir? Çözüm kısmi imar planı yapmaktır. Yani mevzi imar planı yapmaktır. Yerleşim alanlarının olduğu yerlerle sınırlı olmak üzere bir imar planı yapacağız. Yani altmış hektarına imar planı yapacağız. Bir yol düşünün, bir yerde beş metreye kadar düşebilir, bir yerde sekiz metreye kadar genişleyebilir. Ağacı var, tavuğu var, hepsi var. O bakımdan burada uygulayacağımız konsept şehir konforunda köy konsepti. Bazı işler bütün mahalleye hitap ediyor. Örneğin Düzce'nin içme suyu altyapısının yenilenmesi. Bütün Düzce'yi ilgilendiriyor. Örneğin itfaiye teşkilatı bütün şehri ilgilendiriyor.